AK Parti Milletvekili adayı Salih Demir, Kozlu ve Kilimli'de ziyaretlerde bulunarak yapılacak olan temayül yoklamasına destek istedi.
AK Parti'den milletvekili aday adayı olan Salih Demir'in ilk durağı Kozlu Belediyesi oldu. Kozlu Belediye Başkanı Ertan Şahin, Salih Demir'e başarılar diledi.
Zonguldak'a büyük hizmetleri olan bir ailenin mensubu. Biz öyle görüyoruz. Çünkü Zonguldak'ta kazandıklarını Zonguldak'a bırakmış. Zonguldak'ta ticaretlerini ve hayatlarını ailece yürütmüş insanlarımız. Ve birçok kişiye de ekmek verdiklerini biliyoruz. İnşallah hayırlısı olur diyoruz. Zonguldak için daha çok yapacak şeyler olduğuna inanıyoruz.
Salih Demir ise tüm aday adaylarının belirlenen adaylara destek olması gerektiğini vurguladı.
Buradan 5 aday çıkacak. 26 tane aday, o 5 adaya birlikte aynı şekilde çalışması gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet.
Yani dargınlığın olmaması gerektiğini düşünüyorum. Sizin dediğiniz gibi de 20 yıllık Ticaret ve Sanayi Başkanlığımız döneminde yani Kozlu'nun değil, sadece Kozlu'nun değil, bütün Zonguldak'ın sıkıntılarını bilen insanım. Çözümü de bilen insanım. Ben diğer gittiğim yerde de aynı şeyi söylüyorum. Bir doktor düşünün, geliyor hastalara teşhis koyuyor ama ilacı yazacak bilgisi yok, becerisi yoksa onun doktor olma şansı yok. Biz yani hastanın teşhisini de koyacağız, ilaç yazacak da durumdayız. Onun için hem sizleri bir arada görelim istedik, hem de desteğinizi verin istedik.
Salih Demir ardından AK Parti Kozlu Teşkilatı'nı ziyaret ederek temayül yoklamasına destek istedi.
Bölgemizde zaten tanınan, bilinen bir insansın. Bölgemize hizmet etmiş büyüklerimizden bir tanesisin. Zonguldak'ta kazanıp Zonguldak'a yatıran esnaf abilerimizden bir tanesisin. Bu anlamda biz sizi zaten her zaman takdir ediyoruz.
Evet. Ben de dediğiniz gibi 20 yıllık oda başkanıyım. Aşağı yukarı 30 yıldan beri de sanayiciyim Zonguldak'ta. Bu kimliğimi bir kenara bırakıp şimdi AK Parti'de aday adayı olduk. Burada da sizin destekleriniz de gerekli bize. Onun için size ziyaret edelim dedik. Güler yüzünüz için, tatlınız için teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Demir'in bir sonraki durağı Kilimli oldu. Burada yoğun ilgiyle karşılaşan Demir'e AK Parti'den aday adayı olan Muzaffer Kalaycıoğlu da eşlik etti.
Milletvekili adaylarına, milletvekili aday olacak insanlara kefil olacaksınız. Tabii milletvekilini adayının mahallelerde herkesin tanıması mümkün değil. Atıyorum başkanım ya da sizlerden biri bölüme gittiği zaman, radar altına gittiği zaman ya da çatal ağzına gittiği zaman milletvekiline kefil olacak. Diyecek ki vatandaşa, kardeşim milletvekiline ulaşamazsan bana ulaş, senin yapamadığın işi ben yaparım diyecek. Ama maalesef bundan önceki dönemlerde kimse kusura bakmasın, benim üslubumu biliyorsunuz.
Milletvekili seçiliyor arkadaşlarımız gidiyorlar. Bırak vatandaşın ulaşmasını, yönetimdeki arkadaşlar ulaşamıyor yani.
Salih Demir burada yaptığı açıklamasında Zonguldak'ı iyi tanıdığını ve sorunlarını bildiği için yola çıktığını söyleyerek temayül yoklamasına destek istedi.
Ben de birebir Zonguldak problemlerini bildiğim için, Zonguldak'ı iyi tanıdığım için, Kilmi'yi iyi tanıdığım için dedim ki inşallah beni AK Parti'deki arkadaşlarımız bizi milletvekili adayı yapar. Milletvekili olursak da Zonguldak problemlerini bildiğimiz için biz gece gündüz orada mücadele ederiz. Yani son 5 dakikayı işi bırakmayız. Son 5 dakikaya bırakılan işlerden hayır gelmez. Onu da biliyoruz. Onun için ben bu yola çıktım. Muzaffer abinin anlattığı gibi ya pazar günü temel yoklaması var. Bu temel yoklaması bazılarına göre çok önemli değil derler. Bazılarına göre önemlidir, bazılarına göre önemli değildir. Ancak bizim için ve benim için önemli şu, ben AK Parti'nin tabanına gelen bir insan değilim biliyorsunuz. Burada sizlere herkes tanıyoruz. AK Parti'yi iyi biliyoruz. AK Parti'ye yardımcı olduk elimizden geldiği kadar. Ancak burada temel yoklamasında 5 tane isim yazacaksınız. Bu 5 ismin içinde olmak istiyoruz arkadaşlar. Muzaffer Bey'le beraber dolaşmamızdan anlamışsınız zaten bazı şeyleri. Zonguldak olarak, yani Zonguldak olarak Zonguldak'a en hizmeti vereceğime inanıyorum. Bundan sonra da yani sizlerin nasıl diyeyim emrindeyim diyebilirim. Çünkü benim telefonuma ulaşamayan insan yok. Ha, bazen işini halledebiliyoruz, bazen halledemiyoruz. Ama sonuçta herkes bize ulaşabiliyor. Onun için şimdiden teşekkür ediyorum.